Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors oynuyoruz. Evet Doors, yanlış duymadınız. O, o korkuyla bildiğimiz Doors. O sevdiğimiz Doors. Bakalım. beş, dört, üç, iki. Bu arada ben birli heyecanı sizinle beraber denemek isterim. Birli heyecanı. Alacaklarım belli arkadaşlar. Alacaklarımı hemen edeceğim. Düşünüyorum arkadaşlar, yüz şeyim var. Düşünüyorum üç şeyim var. Güzel. Şişi. iki yüzlük var. Şimdi şunlar var. Şunları şöyle alacağım. Tamam hadi böyle aldım. Böyle aldım arkadaşlar. Hadi. Hemen hızlı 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 hızlı. Ama kötü taraf anahtarım. Hızlı hızlı koşuyoruz arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Bir oyun oldu. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Güzel aradık. Mücadele bizimdir. Mücadelenin kralı. Oğlum. Mücadelenin kralı geldi diyoruz. Bir anda çıkmıştır. Abi. Abi bitir. Abi lag olursa, böyle laglar olursa şey olacak. Hızlıca koşalım. Gelince. Dokuzuncu kapıya kadar geldik. Anahtar gelmedi. Bir şey gelmedi. Maya gelmedi. Arkadaşlar hiçbir şey gelmedi. Bir dronluk haritaymış ya burası da. Derken geldi. Şu rush'ımız geldi. Ses açmak zorundayım. Heh. Anahtarlı kısmına geldik. Direkt, direkt buldum anahtarı. Speedrunner'ım bildiğin arkadaşlar. Speedrunner'ım. Speedrun. Ben bu hayata doğru speedrunner olarak doğmuşum. Ne? E, korktuk korktuk. Anladık, korktuk he. Aynen korktuk biz de. Daha fazla.
Ben de özellik verecek diye geldim. Verdiği özellik aynı. Maymuncuğum var benim. Maymuncuk, maymuncuk. Maymuncuğum. Arkadaşlar evet. Speedrun karta geldi arkadaşlar. Çok iyi. Hadi hızlı hızlı. yirminci odaya geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar speedrun kartı burası ya. Ya keşke speedrun çekseydim. Şu an speedrunner olmuştum ya. Dünya birincisi olmuştum. Pardon, ikincisi. Dünya ikincisi olmuştum yani. Nerede bu? Adam yer yok. Geçti mi lan yoksa? Üstü de çıkmamış. Ya nerede? Çıkmamış. Oradan. Lockpick. Lockpick ve çakmakla beraber gidiyoruz. yirminci kapıya. Güzel. yirminci kapıya. Arkadaşlar rekorumuzu kırdık. Yeee, arkadaşlar. Yok gelmiyor biliyorum. Gözlerin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Gözler gelmediyse gelmiyor arkadaşlar. Şeyde. Sanki pıs dedi ama.
Arkadaşlar bir kere ben bir yerde ambush gelmişti. Güzel bir şansım vardı benim arkadaşlar. Adamlar en beş. Karar verdim arkadaşlar. Burası speedrunlık harita. yirmi dokuza gelmiş. Benim korktuğum yer şu. Çünkü ben koşmalı yerde yanıyorum. Arkadaşlar bir oyunda bana üç, dört, beş kere Timothy Timothy gelmişti. Heh. Ya nasıl bir şanslı bu arkadaşlar bu? Ya şanslı mıyım, şanssız mıyım bilmem yani arkadaşlar. Çok az şanslı çıkan bir şey ama kötü bir şey. Ay, vitamin buldum arkadaşlar. Vitamin buldum. İçmeyeceğim, içmeyeceğim. Tamam, gözler var arkadaşlar. Ona göre gözler var. Burada şeyin yanması dolaba girmem değil. Bir otuz sekiz. Açıl, kapı açılmıyor arkadaşlar. Ay Allah, protestosu ya lazımdı biraz. Sesi kısacağım burada ses. Ses bana avantaj gibi gelmiyor. Buna lan simsiyah bir şey çıkıyor arkadaşlar. Demek ki yeni kural. Sik. Sik siyahtır. Sik siyahtır. Sik siyahtır. Şu an dibimde gibi hissediyorum. Gibi hissediyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar geçiyorum galiba. Geçiyorum galiba. Arka. Sizinle beraber bu heyecanı da yaşadık ya. Bu heyecanı yaşadık. Ah, koşabilirsin diyor. Arkadaşlar bakın koşabilirsin diyor. Dibimdeymiş ya. Arkadaşlar iyi. Speedrun'lık harita gelmiş ya bana da yani. Speedrun'lık harita gelmiş. Hepsi orada. Gerçekten bana speedrun'lık harita gelmesi normal mi? Yoksa ben mi şaşırıyorum şu an? Şu an yoksa ben mi şaşırıyorum? Sadece ben mi şaşırıyorum şu an? Değil mi ya? Rollers. Arkadaşlar bu arada burada gelme arkadaşlar. ellinci kapıya geleceğiz. Dur arkadaşlar dur dur. Dur ellinci kapı zor. ellinci kapı zor. Oğlum, oğlum şunu aç. Yumunu keşke gidebiliriz. Kapat değil. Ben niye ben ses açmıyorsam? Oğlum arkadaşlar korktum ya. Bayağı açmışım sesi. Ses çok açmışım. Allah. Ne? Oğlum arkadaşlar bakamadım. ellinci kapıdayız arkadaşlar. Buradan da ses kısıyorum. ellinci kapıda çok az çok az ellinci kapıya girdik. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaş. Şöyle yavaş. Kalkınca. Şurada bir tane var. X beş. Tamam. Yukarı çıkarsa işimiz daha kolaylaşır. Bu arada ben o mini game'i nasıl yapacağım çok merak ediyorum. Ah, ilk harfini bulmuşuz arkadaşlar, iyi. İyi, şu an iyi gidiyoruz. Kötü gitmiyoruz, iyi de gitmiyoruz. Şu an çünkü... Allah orada orada orada. Koş. Koş geliyor. Kaç. ellinci kapıya geldim ilk. Tamam tamam. Allahümme. Allahümme.
Allah arkadaşlar, kapıya geldik. ellinci kapı. İyi. X beş. X beşi bulmuştuk, ne güzel. Figürü öldün. Evet anladım arkadaşlar ama iyi geldim ha. Takılan oda sayısı iyi yani. Figür seni öldürdü. Arkadaşlar şu an ben rekorumu kırdım. Kendi rekorumu kırdım. Eğer bitirmemi istiyorsanız like, abone, zil tuşu. Hadi bay. Dur şeyi kapatma.